Atlatırsın, yaşın daha çok genç. Ne bedduam var ne de ahım, kalmadı kimseye insafım. Affedemem ben bunları, geç atlatırsın, yaşın daha çok genç.
Evet arkadaşlar.
Şu an ayrılıyoruz. Ömer buraya, ben buraya.
Cin avlamak için.
Kaybolabiliriz, o yüzden dikkatli olmamız lazım. Görüşürüz Ömer. Şu gördüğünüz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Ömer başka bir tarafa gitti. Siz benimle birlikte bu tarafa gideceksiniz. Olayları göreceğiz. Ah! Ah! Kaçın! Arkamda cin var. Ah! Demin gördüğüm de neydi? Bu ne? Ah! Ömer! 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 Olamaz, bacağım şuraya sıkıştı. Çabuk gel, bacağım şuraya sıkıştı.
Ne oldu kardeşim?
Bacağım şuraya sıkıştı. İlacımı ver.
Nerede ilacın?
Öbür tarafta.
Ah. Çabuk ver.
Al.
Ah ilaç. Ah. Yaşadıklarıma inanamayacaksın.
İnanmıyorum zaten. <laughs> Şaka şaka. Ne oldu kanka?
Şuralarda bir iskelet bir şey gördüm.
Ben de oralarda gördüm.
İnek gözü. İneğin kafasıydı sanki.
Bir buralara gelebilir misin Hamza? Ben de orada bir kemik gördüm. Çok ilginçti.
Şu kargalara bak. Oradan ne geliyor öyle? Kaç! Çabuk!
Ne oldu kardeşim? Kanka ne olmuş ya? Kalk kalk kalk. Kalk şunun eline sil. Nasıl düştün be? Her yerin kan olmuş.
Bir şey tuttu beni.
Sil ellerini. O ne biçim kan ya? Peçeteyi düşürme. Kanka ne biçim düşmüşsün sen? Biraz daha sesli olur musun Hamza? Anlatır mısın nasıl olduğunu?
Hızla koşuyorduk. Arkamdan bir şey geliyordu. Sonradan bir şeye takıldım sanki. Bir el gibi bir şey. Çekti beni. Ve ellerim böyle işte kan oldu. İşte ellerimin kanı şurada.
Olduğuna bak.
Evet. Gök gürlüyor arkadaşlar. Şimdilik bugünlük bu kadar. Şimdi evimize doğru yol alıyoruz. Çünkü korkudan ölmek üzereyiz. İnşallah bugünün de hayırlısıyla bitiririz. Ama gök gürültüsünü inşallah duymuşsunuzdur. Adımı buraya yazıyorum. Yemin ediyorum ki gök gürledi. Yarın sizde inşallah görüşürüz. Sen o taraftan malzemeleri, peçeteyi falan al da gel. Evet arkadaşlar. Ben burada korkmaya başladım. Evime doğru yürümeye başlıyorum. Yarın 3. güne geçeceğiz. Video
İlaç vaktin geldi.
kim geldi?
İlaç vaktin geldi.
İlaç vaktimiz geldi.
İşte ilaç.
İlacımızı içtik.
Şimdi yağmur yağıyor. Tabana kuvvet. Ve kamerayı bana verebilir misin? Size olağanüstü bir şey göstereceğim. Ömer, beni takip edebilir misin? Şuradaki şeyi sana göstermem lazım.
Evet arkadaşlar. Hamza şuralara doğru dinlenmeye başladı. Dedi ki beni burada yalnız bırakın. Ama şu an belki oradan da ayrılmış olabilir. Şu an ben çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ne dersiniz bilmiyorum ama acayip korktum ben. Ne yapacağımı bilemiyorum şu an.
Hamza'yı bekliyorum, eve gideceğim. Çünkü birazcık dinlenmesi lazım ilaçlarını içtikten sonra. Birinci bölümde demiştim. Birisi bizi kemik olarak bulacak. Bulduktan sonra da bizim kemiklerimizin üstüne bizim okuduğumuz gibi Fatiha okuyacak. Belki de bu bölümde böyle bir şey olabilir. Ama zannetmiyorum. Belki 3. bölümde, 4. bölümde. O yüzden şimdilik bırakmıyorum. Hamza gelsin, sonra kadar sizi müzikle baş başa bırakabilirim. İçinden geldi. Şimdiden sizi müzikle baş başa bırakabilirim. Ana Hamza geldi. Hay ben senin... Arkadaşlar daha demin yemin ederim ki ayağıma diken battı. Önümü de çok iyi kontrol ediyordum ama talihsizim.
Çok acıdı.
Olmadı.
Galiba buralarda diken yok. Bir şey yapmış olabilir miyim?
Bilmiyorum.
Hadi benim gösterdiğim yere gidelim.
Hadi. Ver ben tutayım kamerayı. Arkadaşlar çok fena ayağım ağrıyor. Bir anda toparlayacak gibiyim. Daha demin yanlış ifade kullandığım için özür dilerim.
Arkadaşlar bu fazla bölüm olmayabilir. Burada ölebiliriz. O yüzden benim gördüğümü sizlere göstereceğim. Buradan yapıp gideceğim. Burada çok hastalıklar yaşandı. Benim elim Ömer'in ayağı. O yüzden buradan çabuk gitmeniz, Ömer elini çabuk tut. Basmaya çalış.
Hamza bize göstereceğin yer neresidir acaba?
Şu taraf. Buradan gidelim.
Birinci bölümde mezara gitmiştik. Ama orada bir şey yapmamıştık. 3 kulvalla bir elem okumuştuk. Hatta bir elem okumuştuk.
Dedem için. Dedem için.
Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hamza'nın götürdüğü yere gidiyoruz.
Olamaz. Bu o değil. Arkadaşlar bunu hiç görmüş müydük?
Kanlanmış.
Hadi çıkalım. O da ne?
Bunu gördünüz mü?
Hafif kanlanmış.
Burada ne var? Bu benim gördüğüm.
Allah Allah.
Ama bu düzdü. Nasıl bir... Bu ne?
Yanında da kan bırakmışlar. Artık burası iyice sarmaya başladı.
Ömer. Koş. Koş.
Koşmaya gerek yok. Koşarsak iyice peşimize sarılır.
Koşmazsak bu lanet olası yerde ölürüz.
Bence evet, oradan köpekler de bağırıyor. Ve çıkış yolumuzu bulamıyoruz.
Başından belli bu bir tuzak.
Bulduk ama bulamadık. Teller var ama gene de geçebiliriz.
Olamaz. Başından belli bir tuzak. Niye anlamadım? Burayı zaten o yüzden lanetlediler. Biz gelmek için.
Biraz daha sessiz olur musun? İşte sesli.
İkinci bölümde böyle oldu arkadaşlar. Birinci bölümde sadece orayı araştırdığımızı biliyorlar. Oraya gerçek değil. Burayı yalandan ettiler.
Basak gaza. Evet arkadaşlar, orada sesler de var. Telefonumuzun şarjı bitmek üzere.
Koş! Koş yoksa bizi arkadan yiyecekler. Aa!
Aa, ne oldu? Kalk, kalk. Ana kan da yanında. Mezar da yanında. Nasıl oldu? Kalk. Koşmalıyız, kalk.
Koş!
Tam mezarın boyundaydın.
Çabuk! Aa!
Aa!